Bugün size anlatmak istediğim konu miyomlar konusu. Miyom tek bir hastalığa ad verilen bir ad değil. Miyom bir grup hastalığın adı. Bilmeniz gereken miyomlar rahmin kas tabakasından kaynaklanan tamamen iyi huylu, sınırlı kitleler. Bunlar iyi huylu kitleler. Ama miyomlar bulundukları yere göre, sayılarına göre, boyutlarına göre şikayet verebilirler. Unutulmaması gereken, biz miyomları nasıl takip edeceğimize karar verirken bir, bulunduğu yer, iki, miyomun boyutları, üç, hastamıza verdiği şikayetler, dört, hastamızın yaşı gibi, hatta daha da çoğaltılabilir kriterlere bakarak karar veriyoruz. Miyom çok büyük boyutlara ulaştığı halde hiç sıkıntı vermeyebilir. Hastamız rutin bir kontrole gelmişken fark edip ona miyomu olduğu konusunda bilgi verebiliriz. Veya miyom çok küçük çaptadır ama hastamızı bize bir sürü sıkıntıyla hastaneye getirir. Yani verdiğimiz karar aslında miyomla ilgili birçok değişkenle ilgilidir. Size bir takım örneklerle anlatmam gerekir. Mesela gebelik planlayan genç bir hastamız bize başvurduğunda hiçbir şikayeti yoksa rahmin dışına doğru büyümüş, bizim subseröz miyom tabir ettiğimiz bir miyomla karşı karşıyaysak bu miyomla gebe kalmasına izin verebiliriz. Ya da yine aynı yaşta gebe kalmayı planlayan bir hastamız bize aynı zamanda adet düzensizliği, adet kanamalarının beklenenden fazla olması ve beklenenden uzun sürmesi gibi bir şikayetle gelmişse ve gebelik planlıyorsa, miyom çapı çok küçük bile olsa rahmin iç tabakasında kaynaklan, tabakasından kaynaklanmışsa, yani bizim submüköz miyom dediğimiz bir miyomsa, bunu bizim hastamızın sağlıklı bir gebelik oluşturabilmesi ve sağlıklı bir gebelik takibini yapabilmemiz için mutlaka çıkarmamız gerekir. Unutulmaması gereken şudur: miyomlar ilaç tedavisiyle küçültülemez. Sadece ameliyat öncesi hazırlık olsun diye miyomun çapını küçültmek için verdiğimiz kısa süreli tedaviler olabilir. Ama bu tedavileri bıraktıktan sonra miyomların eskisinden daha büyük çapa da gelebilecekleri unutulmamalıdır. Miyomlar çok büyük boyutlara ulaştıklarında veya sıkıntı vermeye başladıklarında tedavileri cerrahidir.